ICTMEDIATV'den herkese iyi akşamlar. Ben Sevinç Çetin, gün özetiyle karşınızdayım. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında 15.50'de Beştepe'de toplandı. Kabinenin gündeminde elektrik faturalarına indirim olarak yansıyacak yeni tarife düzenlemesi var. Kabinede ayrıca Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı tüm boyutlarıyla ele alınacak, elektrik faturalarında yapılacak yeni tarife düzenlemesi kabinede belirlenecek. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrasında taraflar arasında ilk görüşme yapılıyor. İki ülkenin heyetleri Belarus sınırında bir araya geldi. Görüşmelerde ön şartın sunulmadığı aktarıldı. Interfax haber ajansı Rus müzakerecinin en kısa sürede Ukrayna ile anlaşmaya istekli olduğunu bildirdi. Müzakerecinin her türlü anlaşma iki tarafında çıkarına olacaktır dediği vurgulandı. Ukrayna medyası Kiev heyetinin müzakerede Kırım ve Donbas dahil tüm Rus güçlerinin ülkeden çekilmesini talep ettiğini belirtti. Otogaza beklenen zam geldi. Bu gece itibariyle otogaza 33 kuruş zam yapıldı. Zam bu gece pompa satış fiyatlarına yansıyacak. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Mykhailo Fedorov, Apple'ın CEO'su Tim Cook'a yazdığı bir mektupta desteğinize ihtiyacımız var diyerek Rusya'nın Apple Store'a erişiminin yasaklanmasını talep etti. Rusya'da işgale karşı gelen vatandaşların Twitter ve Facebook'u protesto amaçlı kullandığı ve eylemleri organize ettikleri gerekçesiyle iki sosyal medya uygulamasına erişim engeli getirildiği bildirildi. Rusya merkezli mesajlaşma uygulaması Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, çatışma bitene kadar geçici olarak Rusya ve Ukrayna'da Telegram kanallarının çalışmalarını kısıtlayabileceklerini vurguladı. Durov, kanallar Ukrayna olayları ile ilgili doğrulanmamış bilgi kaynağı haline geliyor. Tüm paylaşımların doğruluğunu kontrol etmek için fiziksel imkanlara sahip değiliz dedi. GSM Birliği tarafından düzenlenen dünyanın en önemli mobil teknolojileri fuar ve kongresi Mobil Dünya Kongresi, İspanya'nın Barcelona kentinde 2 yılın ardından ilk kez bu yıl fiziki olarak kapılarını açtı. 183 ülkeden 1800 katılımcının yer aldığı Mobil Dünya Kongresi'nde 5G bulut bilişim, nesnelerin ve interneti ve sanal gerçeklik teknolojilerinin öne çıkarılması planlanıyor. GSM Birliği tarafından yapılan yazılı açıklamada Mobil Dünya Kongresi'nden Ukrayna'yı işgal eden Rusya'nın ülke standardının ve Rus katılımcı firmaların çıkarıldığı açıklandı. Türk Telekom Grup şirketi Argela'nın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iştiraki Netsia ile birlikte ONFA bünyesinde geliştirdiği SEBA'nın gösterimi GSMA Mobil Dünya Kongresi'nde gerçekleştiriliyor. Türk Telekom, uluslararası ONFA platformunda geliştirilen ve şebeke teknolojilerinde stratejik üstünlük sağlayacak olan SEBA'yı iştiraki Netsia ile birlikte GSMA Mobil Dünya Kongresi'nde ziyaretçilerine canlı tanıtıyor. Ayrıca Türk Telekom, Netsia'nın diğer topluluk üyesi operatör ve firmalarla ortak ONFA platformunda sergilediği SEBA katılımcılar tarafından ilgi görüyor. Vodafone grubu araştırma şirketi Gartner tarafından 8. kez nesnelerin interneti teknolojisinde lider seçildi. Vodafone, 18 organizasyonun değerlendirildiği Uluslararası Liderler Ligi'nde uygulama becerisi ve vizyon bütünüyle Magic Quadrant lideri olarak en üst sırada yer aldı. Bugünlük de bizden bu kadar. Sabah gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.